Lale'ye aramızdaki her şeyin bittiğini söylediğimde çok kötü etkilendi ve bana yapıştı. Sabahları üniversitede saatlerce dersimin bitmesini beklerdi. Sadece birkaç kelime konuşabilmek için. Ne söylemek istediğini biliyordum. Beni sevdiğini, bensiz devam edemeyeceğini ve bu tür saçmalıkları söyleyecekti. Bu da beni deli ediyordu. Bu yüzden her seferinde yanından kayıtsızca geçiyordum ta ki bir gün o kadar. Öğrenci arasında kayıtsızlığıma dayanamayarak çocuk gibi ağlamaya başladı. Lale'nin, güler yüzlü ve neşeli bir kız olan Lale'nin bu şekilde boğazı düğümlendiğini gördüğümde etkilendim. Ama çok uzun sürmedi. Lale'nin gözyaşlarını görünce onu sakinleşmesi için kafeye götürdüm ve sonra söylediklerini dinledim. Yine aynı tekrarlanan sözler. Lale, o tiz ve tatlı sesiyle bana artık hayatının bir parçası olduğumu ve beni kaybederse berbat hayatına son vereceğini ve her şeyden vazgeçeceğini söyledi. Lale çılgın ve şaka yapan biriydi. İyi bir üniversitede okuyordu ve ailesi her açıdan onun arkasındaydı. Bu yüzden duygularının bu kadar derin olduğunu ve gerçekten aşık olduğunu, kendisine zarar verebileceğini asla inanmazdım. Üniversitedeki tümü bu kızın bana aşık olduğunu biliyorlardı ve eğer Lale kendine bir şey yaparsa ona acıyacaklardı ve bana sitem edeceklerdi. Ama Lale beni çeken kızlardan değildi ve onunla sadece eğlencesineydim ama Lale'nin bağımlılığı çok fazlaydı. Arkadaşım Ramin, bu kızın birkaç günlüğüne kafasını dağıtmamı, partiye götürmemi önerdi. Böylece kendine gelirdi ve sonra ona hayatımdan çıkmasını söylerdim. Bu yüzden o gece üniversitedeki birkaç iki günlük bir Karadeniz seyahatine gittik. Hepimiz çok eğlendik ve Lale annesini kaybetmiş olduğu ve babası da genellikle iş seyahatinde olduğu için rahatlıkla bizimle geldi. Lale inanılmaz derecede duygusal bir kızdı ve bu özelliğinden nefret ediyordum. Seyahat boyunca ona aşırıya kaçmaması gerektiğini ve dostluktan öteye geçemeyeceğini anlaması için davrandım ama Lale ilk gece beni çok çılgına çevirdi. Herkes film izleyip çokça şakalaşıp uyuduktan sonra odamıza geldi. İnce bir üst giymişti ve pantolonu yoktu. İlk başta ona kaşlarımı çattım ve yüzümü başka tarafa çevirdim ama Lale yavaşça çenemi çevirdi ve ince parmaklarını boynuma ve köprücük kemiğime sürterek beni delirtti. Sarhoşluktan dolayı ona engel olamadım ve onu öyle bir yatırdım ki bağı çıktı ve vücudunu çevirip saçlarını çekerek kendimi boşaltmaya çalıştım. İkimiz de zevk aldık ve Lale'nin de bu ilişkiden hoşlanmasını sağladım ama hamile kalmaması için dikkat ettim. İlişkiden sonra bir kızla yaşadığım en iyi ilişkilerden biri olmasına rağmen kendimden nefret ettim. Çünkü amacım Lale'nin bağımlılığını sona erdirmekti Ve bu ilişkiyle onu daha da kendime bağımlı hale getirdim. Lale'nin o durumda bedenini görünce kendimi kontrol edemediğim için lanet olsun bana ve bu seyahatten sonra da birlikte olmamıza neden oldu. Ama tekrar aynı Sinan oldum ve ona ondan hoşlanmadığımı anladım. Lale çok ısrar etti ve hatta bana eğer istemiyorsam neden ilişkiye girdiğimi söyledi ve ben de her ne olursa olsun bir erkek olduğumu ve ona dokunmadan duramayacağımı söyledim. Ondan sonra Lale artık beni rahatsız etmedi ta ki en yakın arkadaşlarından birinden bir sürü hap aldığını ve ölmek istediğini duyana kadar çok sinirlendim. Ama neyse ki doktorlar zamanında kurtarabildiler ve hayatta kaldı ve artık o duygusal insan olmadığını biliyordum. Ben de ona karşı özel bir his beslemiyordum ve onu kolayca unuttum ve ondan da beni unutmasını istedim. Uzun süreli ilişkilere pek meyilli değildim. Kızlara farklı bir gözle bakardım ve onları çok kolay bir şekilde elde ederdim. Arkadaşlarım bana kız düşkünü ve başka bin bir hakaret ederdi sadece kıskandıkları için. Ama ben keyfimi çıkarıyordum ve param ve lüks arabam olduğu için istediğim kadar kızı kolayca elde edebiliyordum. Çok basit kızlarla karşılaşmıştım. Başlarda birkaç ay biriyle kalırdım, sonra sıkılınca onu bırakırdım ve işim biterdi. Ama şimdi, yani Lale olayından sonra benim için bir fark yoktu ve aynı anda birkaç kızla konuşuyor, buluşuyor ve her partiye ve eğlenceye gittiğimde birini yanımda götürüyordum. Eğlenirken aynı zamanda üniversitede de iyi notlar alıyordum ve dersler benim için önemli değilmiş gibi değildi. Aksine maddi durumum iyi olmasına rağmen ilgimi sürdürüyordum ve hedefime ulaşmak için çalışıyordum. Hedefim dışında başka bir şeye önem vermezdim. Kızların ne kadar çabuk aşık olabileceğine inanamıyordum ama ben duygusuz bir insandım ve onları kendi oyunuma çok kolayca alet ederdim. Ne zaman bir kız ilgi gösterse gerçekten midem bulanırdı çünkü hiç duygusal bir yanı olmayan biriydim ve bundan da rahatsız değildim. Annem ve babam ben küçükken boşandılar. Babamın mirası ve amcalarımın üstüne konması nedeniyle sürekli kavga ediyorlardı ve zamanla birbirlerinden nefret etmeye başladılar. Onların kavgasını ve hatta boşanmalarını gördüğümde hiçbir özel duygu hissetmedim çünkü genellikle haftanın sonları dışında çalışırlardı ve gece geç saatlerde eve gelirlerdi ve ben de bu soğuk, sert ve sevgisiz ortamda büyüdüm. Bir gece Ramin ve arkadaşlarla bir yolculuğa çıktığımızda ilk kez gerçekten çok hoşlandığım güzel bir kızla tanıştım. Uzun sarı saçları vardı ve gözleri büyüleyiciydi. Ona dans teklif ettim ama beni hiç umursamadı. Önce düşündüm ki belki bir ilişkisi var. Sonra Ramin bana dönüp Şirin'in nişanlı olduğunu ve onunla uğraşmamam gerektiğini söyledi çünkü düzgün bir kızmış. Ama Ramin'in bu sözleri hiç hoşuma gitmedi ve Şirin'i kendime çekmek için ona yaklaştım. İlk başta pek yanaşmadı ama işimi biliyordum ve içeceğine bir hap attım. İçeceği elimden alacağını düşünmüyordum ama öyle bir ilerledim ki kolayca elini uzatıp içeceği sonuna kadar içti. Onun nişanlısını düşünmeden birkaç dakika kızla sohbet ettim ve haplar etkisini göstermeye başladığında Onu kimse fark etmeden bir odaya götürdüm. Şirin, e, dokunmak niyetinde değildim ama onu rahatsız etmekten zevk alıyordum. Odada fazla bilinçli değildi ama ona yaklaşmamam için mücadele etti. İlk kez bir kıza karşı zayıf hissettim ve ondan uzaklaştım belki. Gözlerindeki nefret dolu bakışından korktum. Kim bilir, sadece kendimde değildim ve kız da benim halimi görünce yumuşadı, yanıma oturdu ve nazikçe, dostça elini omuzlarıma koydu, ta ki sözlerim bitsin. Hayatım boyunca birinin kalbimin derinliklerinden gelen sözleri dinlemesini ve bana sevgi göstermesini istemiştim. Hatta benim gibi duygusuz ve vicdansız insanlar bile bazen kırılma noktasına gelir. Ben de aniden uzun zamandır kalbimde ağırlık yapan sözleri söyledim ve yavaş yavaş hafifledim. Şirin'le aramızda olan olaydan sonra ona karşı daha samimi bir his beslemeye başladım. Şirin de bana nişanlısından çok hoşlanmadığını ve sadece sahip olduğu iyi konum nedeniyle onunla evleneceğini ve aralarında henüz bir şey olmadığını söyledi. Bu sözleri duyunca istemsizce mutlu oldum ve Şirin'le buluşmaya başladım. Birçok kez buluştuk ve buluşmalarımız gizliydi. Şirin'in biraz vicdan azabı çektiği ve nişanlısı ya da arkadaşlarından birinin onu görmesinden endişe duyduğu için özel bir heyecan yaşadım. Şirin hayatımın en tatlı günahıydı ve onunla vakit geçirmek ve ona dokunmak bana ayrı bir zevk veriyordu. Ama işler babamın beni Şirin'le görmesiyle karıştı. Babamın iş seyahatinde olduğunu sanıyordum ve Şirin'i eve götürdüğümde babam aniden çıka geldi ve her şey berbat oldu. Babam benimle pek konuşmazdı ama o gün evde bir kız gördüğünde ve onunla bir ilişkiye girdiğimi anladığında bana onursuz dedi ve gururuma dokundu. Babam Şirin'le evlenene kadar onunla ilişkiye girmemem gerektiğini ve onu evimize getirmememi söyledi. Şirin'in nişanlısı Şahap ile konuşarak onların arasını bozmayı planladım. İlk başta mantıklı bir şekilde konuşmak istedim ama o bana hakaret edince ve sinirlenince ben de öfkelendim ve Şirin'le olan tüm fotoğraflarımızı ona gösterdim. Şahap fotoğraflara bakarak Photoshop kelimesini mırıldanıyordu. Ama kendisi de biliyordu ki bu fotoğraflar gerçeği yansıtıyordu. Şirin'in itibarını zedelemek istiyordu ama yine de onu çok seviyordu ve bu nedenle ondan ayrıldı. Ancak Şirin bana karşı nefret doluydu ve bir gece işten dönerken birkaç adam üstüme çullandı ve beni hastanelik ettiler. Sol kolum kırılmıştı ve bir süre çalışamadım. Şirin'den ayrıldıktan sonra bile onun peşini bırakmadım. Şirin'e evlenme teklif ettiğimde boşanmış olmasına rağmen annem geldi. Onun için önemli olduğumu düşünmezdim ama geldi ve bana damatlık içinde görmek istediğini söyledi. Bu da beni mutlu etti. Şirin'le nikahımızı kıydık ve büyük bir düğün hazırladım. O gün melekler gibi olmuştu. Ama düğün gecemiz kuzenim Ozan'ın onu uygunsuz bir şekilde dokunmasıyla kabusa döndü. Şirin kolumu çimdikledi ve bana Ozan'ın ne yaptığını sordu ama umurumda değildi. O gece sinirliydi ve eve geldiğimizde benimle konuşmadı bile. Ben de omuzlarımı silktim ve sıcak bir duş almak için banyoya girdim. Şirin soğuk davranışlarımın sebebini tahmin etmeliydi çünkü artık daha fazla naz yapmadı ve benimle uzlaşmaya başladı. Dün gece, yani düğün gecemizden bir önceki gece, eşimin telefon mesajlarını tamamen tesadüfen okudum. Eşimin adını Nur olarak kaydetmişti ama mesajlarına baktığımda onu Ramin diye çağırıyordu ve birçok romantik ve mide bulandırıcı sözler yazmışlardı ki inanamıyordum. Şirin, e, o kadar güveniyordum ki onun aynı anda iki adamla ilişkisi olabileceğini düşünemezdim. Hele ki Şahap'tan ayrılalı sadece bir ay geçmişken. Çocuğu aradığımda daha da şok oldum. O çocuk bizim Ramin'di, benim çok güvendiğim yakın arkadaşım. Birkaç kez alo dedi ama kapattım ve o anda Şirin, e olan tüm hislerim yok oldu ve yine o eski umursamaz adam oldum. Düğün gecemizde nihayet onu cinsel ilişkiye ikna ettim. Ama onunla her başka bir kızla olduğum gibi oldum. Aşık olduğum biri gibi değil asla. O gece kendim zevk aldıktan sonra çeşitli kulüplerden ve partilerden birkaç adam buldum. Böylece onlar da karımla eğlensinler. Şirin'in o kadar güzel olması altı adamı bir araya getirebilmemi sağladı. Ve onun yaptığı şeye karşılık olarak ona da aynı şeyi yaşatmak istedim. Romanlarda ve filmlerde birçok kez aynı anda birden fazla adamın bir kızla olduğu sahneleri görmüştüm ve bu tür sahneleri izlemek her zaman hoşuma gitmişti. O gecede kapıyı açtım ve karım yatağın üzerinde çıplak yatıyordu. Karım o anda düğün gecesinin yorgunluğundan uyuyakalmıştı ve adamlar onu görünce gözleri parladı. İçlerinden biri dilini dudaklarına sürdü ve gömleğini çıkarmaya başladı. Diğerleri de aynı şekilde heyecanlanmıştı. Karım henüz yeni uyuyakalmıştı ki adamların gürültüsü ve vücuduna dokunan ellerin hissiyle uyandı. Şok olmuştu ve ilk önce bana, sonra da başında duran adamlara baktı, yardım etmemi bekliyordu. Ve Sinan, bana ne yapıyorsun dedi ama ben duyarsız ve sert bir yüz ifadesiyle ona baktım. Odaya oturdum ve adamlara işlerine bakmaları için işaret ettim. O anda karım ağlamaya başladı. Ancak Ramin'e attığı mesajını hatırlayınca ve ona ne kadar güzel bir gece geçirdiklerini söylediğini düşündükçe ona acıyamadım. O gece adamların hepsi karımla oldu ve ben de bundan zevk aldım, moktama. Ramin'i asla içeri almadım ve ona karım ve onun gibi ikiyüzlü insanlar için ne kadar berbat ve aşağılık bir insan olabileceğimi anlamasını sağladım. Bu süre boyunca karıma bu eziyetleri yaparken karım zayıflamış ve çökmüştü. Gün boyunca hiç konuşmazdı ve evden kaçmaya ve benden boşanmak veya şikayet etmek için her türlü yolu denemeye çalışırdı. Bu yüzden onu bir şekilde hapsettim ve onunla iletişim kurmasını engelledim. Arkadaşlarına da tatile çıktığımızı söyledim. Böylece akıllarına gelip evimizin önüne gelmesinler. Bu durum bir haftadan fazla sürmedi ve sonunda Karim o durumdan kaçabilmek için kaçtı ve biriyle iletişim kurup yardım istedi. Ama kaçmadan önce Benden intikam almak için beni beş güçlü adamın eline teslim etti. İlginç bir geceydi. Beş adam zorla evimize girdi ve ilk başta onların iş arkadaşlarımdan biri olduğunu düşündüm. Ama biri fotoğrafımı yüzüme tuttu ve "Evet, bu sensin" dedi ve sonra içlerinden biri, hepsi arasında en iri olanı sırtıma dokundu ve "Ne güzel av yakaladık çocuklar" dedi. Elini ittim ve sinirlenip onları evimden kovmaya çalıştım. Ama biri bana eğer huysuzluk edersem kötü olacağını söyledi ve beni zorla soğuk seramik zeminine yatırdılar. Eşim adamların eline paraları koyup tükürüğünü kafamın yanına attıktan sonra evden kaçtı. Biliyordum ki ben berbat bir insandım ama Şirin'in bana böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Parayı alan adama bağırarak ne kadar verdiğini sordum ve ona on katını vereceğime söz verdim. Adamlar teklifimle ikna oldular ve ben onlara parayı havale ettikten sonra hızla evimden çıktılar. Bu kötü bir deneyimdi ve hala içimde birkaç adamın bana dokunabileceği korkusu vardı. Şirin beni mahkemeye vermedi. Çünkü onun için en iyi intikam bu olmuştu. Haftaya boşanma işlemlerimiz yapıldı. Boşanma gününde o kağıdı imzalarken hiç yüzüme bakmadı. Kardeşi bana yaklaşıp tehdit etti ki bir daha Şirin'in etrafında görünürsem hayatımı mahvedecekti. Boşandıktan sonra nafakayı ödemem gerekti ve bunun için arabamı satmak zorunda kaldım. Boşanmadan sonra maddi olarak büyük bir kayba uğradım ve iş arkadaşlarımın Şirin hakkında sürekli soru sorması beni işimden ayrılmaya zorladı. Yeni bir iş buldum ve meşgul olsam da içimde her zaman o geceye dair korkular ve anılar vardı. Bir yıl sonra arkadaşlarım Şirin'in İran'dan ayrıldığını ve göç ettiğini söylediler. Şirin şartlarına benden daha iyi uyum sağladı ve umarım iyi bir hayat sürüyordur. Arkadaşım Ramin, Şirin'e yaptıklarımı öğrendikten sonra benimle hiç iletişim kurmadı. Ben de ondan hoşlanmıyordum.